Ee, Bugün yanımda çok değerli bir iş arkadaşım var. Ee, ekibimizin eğitimci, koç ve danışman olarak uzman isimlerinden Serap Gökmen. Serap, yönetici koçluğu alanında iş hayatına e, ve özel yaşama dokunan çalışmalarıyla geniş bir deneyim yelpazesine sahip. Bugün kendisiyle yönetici koçluğunun bireylere ve kurumlara sağladığı faydaları, bu sürecin nasıl işlediğini ve e, hem liderlik becerilerimizi hem de yaşam kalitemizi nasıl yükseltebileceğimizi konuşacağız. E, evet, hoş geldin Serap.
Hoş bulduk Arzucuğum. Teşekkür ederim bu birliktelik için.
E, aynen, ben de çok teşekkür ediyorum. Kesinlikle. E, seninle birlikte olmak e, büyük bir keyif e, benim için. Ee, ilk sorumu sorarak sözü hemen sana bırakıyorum.
Tabii.
Ee, yönetici koçluğu nedir? Ee, yönetici koçluk kavramı bazen yanlış anlaşılabiliyor. Ee, bizim için bu kavramı en net ve anlaşılır şekilde nasıl tanımlarsın?
Arzu, yönetici koçluğu dediğimiz vakit birazcık uzun bir anlatımım olacak. Çok kısa değil çünkü öncelikle yönetici dediğimiz zaman tek bir şapkadan bahsetmiyoruz.
Hı hı,
Yöneticinin zaman zaman taktığı ve çıkarttığı pek çok şapka var. Örneğin bir tanesi yönlendirme şapkası, bir tanesi koçluk şapkası, bir tanesi yetkilendirme şapkası, bir tanesi iyice baskın bir şekilde standartları uygulatma şapkası diyebiliriz.
hı hı,
Yönetici bu farklı farklı şapkaları duruma göre karşısındaki çalışanın deneyimine, belki sadece deneyimine göre değil o çalışanın motivasyonuna, bilgisine, kapsamlı olarak tümüne göre koçluk yapabilir. Şimdi yönetici koçluğu dediğimiz vakit biz aslında hem danışan açısından hem yönetici koç açısından hem de kurum açısından bakıyoruz.
hı,
Bu nedenle Şimdi yönetici koçluğu aslında şöyle ki organizasyonel olarak baktığımızda çalışanlara yöneticinin koçluk yaptığı zaman tüm çalışanlarına daha hakimiyet gösterdiğini fark ediyoruz.
Hı hı.
Çalışanlar açısından ise çok başarılı ve etkili motivasyonel beceriler edindiklerini görüyoruz. Günümüzde performans değerlendirmesi diye bir sistem var. Yöneticiler, kurumlar genelde performans değerlendirmesini senede bir, bazen iki kez yapıyorlar. Ve yöneticiyle çalışan bir araya geliyor. Bu süreç yönetici koçluğu olarak adlandırılıp performans değerlendirme sırasında kullanıldığı sanılıyor. Halbuki koçluk anlıktır, her zamandır, masa başı incelemesidir. Burada geri bildirim devreye girer. Örnek veriyorum. Çalışan işe geç geliyor diye varsayalım.
Hı hı.
Yönetici eğer ki hiçbir hamlede bulunmaz, hiçbir söylemde bulunmaz ise çalışan bunun normal olduğunu sanıp geç gelmeye devam edebilir. Eğer ki yönetici geç kalıyorsun, bir daha sakın geç kalma diye baskın bir şekilde standartlara yönelik olarak yönlendirirse bu ters tepebilir. Belki sadece sabah sekizde başlar mesai, sekizde girip altıda çıkacaksın derse sadece yönlendirme olabilir.
Hı hı.
Şimdi koçluk nerede devreye giriyor?
Hı
Şurada devreye giriyor. Yöneticinin çalışana soru sorarak başlaması.
hı.
Örnek verelim. İsmi Arzu olsun. Ben de yönetici koçu olayım. Sormaya başladığımda Arzu, senin işe geçtiğimiz hafta iki kez otuzar dakika geç geldiğini, iki hafta önce üç kez yirmişer dakika geç geldiğini işe giriş çıkış raporlarında izledim, fark ettim, gördüm. Bunun nedeni nedir? İşe geç kalmaktan seni Yanlış söyledim. İşe zamanında gelmekten seni alıkoyan nedir?
Hı hı.
İşe zamanında gelmen için ne yapabilirsin?
Hı hı.
Neye başladım? Koçluğa başladım. Bunlar birer koçluk sorusudur. Aslında bana göre, benim tanımıma göre koçluk nedir? Eşittir soru sorma sanatıdır.
Hı
Yönetici koçluğuna geçtiğimizde yöneticilerin her çalışan ile zaman geçirmesi, onları izlemesi, sürekli masa başı incelemelerde bulunması, sürekli geri bildirim vermesi aslında bir yönetici koçluğudur.
hı. Hı hı.
Yöneticiler çalışanlarına zaman ayırarak, sorular sorarak ne yaparlar? Onların takıma bağlılıklarını arttırırlar.
Hı
Performanslarını yükseltirler. Kendilerindeki iş ve yaşam dengesini oluştururlar. Çalışanların daha zorlu rollere, pozisyonlara geçişi için fayda sağlayıp, ışık tutup olanak sağlarlar. Yönetici koçluğu esnektir. İş dışındaki zamanı da hafifletir.
hı.
Günceldir. Yöneticiler ihtiyaç ortaya çıktığı anda hemen koçluğu kullanabilirler. Endişeleri azaltır. İç değişimlere odaklanır. Kişisel ve takım performansını arttırır. Çalışanlar kendisini değerli hisseder.
Hı
Çünkü aslında koçluğun özü etkin dinlemek ve etkin soru sorma sanatıdır.
hı.
Kişiselleştirilmiştir koçluk. Birebirdir. Yönetici çalışanına koçluk yaptığı zaman çalışan geleneksel bir eğitime kıyasla, geleneksel standart bir yönlendirme söylemine kıyasla işi ciddiye alır, değerli hisseder, kişiselleştirilmiş hisseder ve keşifler için büyük fırsatlar sunar.
Hı hı.
Yöneticiler koçluk yaptığı zaman çalışanları elde tutarlar.
Fazla mı karışık anlattım? Kısa basit.
Çok güzel anlattın. Hatta so- e, sorumun cevabını sen kendin verdin ama ilave etmek bir soru daha soracaktım ben sana. O da diyecektim ki yönetici koçluğunun faydaları nelerdir e, diye bir soru daha iletecektim, e, iletecektim sana. E, yönetici e, koçluğu sürecine katılan bireyler ve kurumlar bundan nasıl fayda sağlar? E, hangi somut kazanımlar elde edilebilir gibi bir soru daha soracaktım ama bir, bir biraz girdin oraya. Bilmiyorum eklemek istediğin başka şeyler de olabilir mi?
Evet, çünkü Arzucuğum, hepsi bir bütün.
Evet aslında.
Yönetici çalışana koçluk yaptığında değişim ve rekabet adımlarında yenilik, yaratıcılık ve girişimciliği teşvik eder.
Hı hı, hı hı. Evet.
Kişilere muazzam bir enerji verir.
Hı hı.
Kurum açısından baktığımızda bir lider kurum kültürü oluşturur yönetici koçluğu. Yüksek performansa dayalı başarılı iş sonuçlarını ortaya çıkartır. Verimli ve etkin takım oyuncularından kurulu bir organizasyon gerçekleştirir yönetici koçluk yaptığında.
Hı hı.
Olumlu zihinsel tutuma sahip, yaratıcı, özgüvenli ve yapıcı bir kurum kültürü oluşturur yönetici koçluğu.
Hı hı. Hı
Farkındalığı yüksek, çözüm odaklı bakış açısına sahip çalışanlar yetiştirir.
hı.
İş hayatının tüm alanlarında kazanımlar, fırsatlar sağlar. Yetkinlik arttırır. En önemlisi. Yöneticiler çalışanlarına koçluk yaptıklarında çalışanların yetkinlikleri kurumda artar ve yetkinlikler kurumda tutundurulur.
Hı hı.
Çalışanlara baktığımızda yönetici koçluğu sayesinde çalışanlar daha etkin karar verirler.
Hı
Kendilerinin güçlü kaynaklarını fark ederler.
hı.
Kendi kişisel potansiyellerini yönetici koçluğu sayesinde ortaya çıkartırlar. Çalışanlar seçimlerini çoğaltır, yaratıcılıklarını zenginleştirir. Değerlerine, güçlü yanlarına dayanarak kendi işlerini daha etkin yaparlar.
Hı.
Yönetici koçluğu Diğer çalışanların üzerindeki etkilerini anlatır ve yönetir. Birey bazında pozitif bakış açısı, öz yönetim, öz motivasyon, yönetici koçluğu çalışanlara ve kuruma performans ve iş verimliliklerinin arttırılmasını sağlar. Muazzam bir beceridir yönetici koçluğu Arzu.
Kesinlikle. Ee, kesinlikle harika bir şey. Harika yani baştan bir dünya yaratılıyor gibi aslında. Bir cennet veya demek lazım.
Ve her zaten günümüzde artık eskiden müdür, yönetici denilirdi.
<clears throat> Hı
Şimdi kurumlarda lider aranıyor.
hı.
Hatta artık günümüzdeki tanım kapsayıcı liderlik. Ne demek kapsayıcı liderlik? İşte kapsayıcı liderlik yöneticinin çalışanlarına zaman ayırarak koçluk yapması. O zaman ne oluyor? İç müşteri, dış müşteri odaklı yaklaşım ile yöneticiler çalışanlarına koçluk yaptıklarında uzun süreli olası sorunlarla çalışanların kendisinin başa çıkmasına, çıkmalarına destek oluyor. Etkin personel alımında fayda sağlıyor. İş delegasyonunda tüm çalışanları geliştiriyor.
Evet.
Zaman yönetiminden tut stratejik hedeflerin başarılması, çatışma, yüzleşme durumlarını ele almakta, tüm zorluklarla ve bunlara bağlı davranışları keşfetmeye odaklanmakta, zorlukları göğüslemek, aşmak için strateji yaratmakta.
Hı hı.
Yönetici koçluğu muazzam. Elbette işte kapsayıcı liderlik dediğimiz zaman her yöneticinin bir lider yönetici, bir kapsayıcı lider, bir yönetici koç olmasını bekliyoruz. Bunun için de her yöneticinin yönetici koçluğu becerileri aslında kapsayıcı liderliğin tüm yetkinlikleri için eğitilmesi, öğrenmesi gerekiyor. Dolayısıyla Kurumun ilk önce yöneticilere yatırım yapmasında fayda var. Yöneticiler kapsayıcı liderlik yetkinliklerini edinip çalışanlarına yönetici koçluğu yaptıklarında tüm kurumda daha üst seviyede güven, iş bağlılığında artış, hedeflere ulaşmak, verimli iş ilişkileri, verimde artış, güçlü bir amaç duygusu, ilham, bütün bunlar oluşacak. Çünkü yönetici koçluğu kör noktaları keşfediyor. Tüm çalışanlar.
Çok güzel söyledin. Çok güzel söyledin. Daha ne olsun?
Evet, dolayısıyla kapsayıcı liderlik, kapsayıcı liderlik kişisel gelişime sahip çıkmada ve kişisel gelişime kendine adamada artış gösteren büyük bir yetkinlik.
Evet. <clears throat>
Bu nedenle koçluk etme becerisinin arttırılması her yöneticide bence şart.
Evet, kesinlikle.
Bence şart.
Bence de şart. O yüzden bu programı yapıyoruz zaten. <laughs>
Evet, evet.
Ee, peki e, şöyle bir soru daha yöneltsem sana. Ee, yönetici e, koçluğu ne kadar e, süre e, yapılır? E, yani bu süreç genellikle ne kadar zaman alır? E, katılımcılar e, kısa vadede hangi değişimleri görür veya uzun vadede nasıl dönüşümler e, yaşanabilir?
Arzucuğum, şimdi şu tam olarak ne şekilde sorduğunu anlayamadım. Bir, bizlerin kurumlardaki yöneticileri eğitmesi var.
Evet. Hı hı.
Bir diğer bacakta yöneticilerin çalışanlarına koçluk yapması bacağı.
Aslında ikisini de anlatabilirsen sevinirim. İlk sorum ilk söylediğindi e, açıkçası.
Evet,
Ama ikisini de anlatabilirsen harika olur.
evet, şimdi şöyle.
<clears throat>
Bunu iki farklı şekilde yapıyoruz. Birincisi eğitim formatında yapıyoruz. Yönetici koçluğu eğitimi programı. Bu uygulamalı bir eğitim programı. Üç aylık bir program. Ayda iki gün sürüyor.
Aralarda bir ay vermemizin nedeni ise katılımcılarımızın iş yerlerine döndükleri vakit çalışanlarına öğrendikleri koçluk becerilerini uygulaması ve eğitime geldiklerinde neler iyi gitti, neler daha iyi gidebilirdi, bilgi paylaşımı.
Hı.
Bizler bu eğitimde tüm etkili, geniş kapsamlı olan koçluk becerilerini işliyoruz. Örnek veriyorum, etkin dinleme katılım becerileri, duyguları tanıma, ifade etme becerileri, hedefli ve kilit sorgulamayı oluşturma ve kullanma, soru sorma becerileri, etkin, yapıcı geri bildirim verme becerileri, gözlem, yansıtma becerileri, ilişki kurma, koçluk verdiği kişiye güven, saygı sunma, yönlendirici olmama, yüksek seviyede kişisel farkındalık, açık fikirli olarak aktif dinlemek, yargılamayı bir kenara bırakmak, algılamayı güçlü kılmak, sabır, insan potansiyeline, gücüne inanma, koçluk alan kişilerin işleri karşılaştıkları zorlukları anlama üzerine empati, anlaşma, kendi uzmanlığının sınırları içinde çalışma gibi gibi geniş kapsamlı koçluk becerilerini işlediğimiz üç modül altı gün süreli bir eğitim programından burada bahsediyoruz.
Hı. Hı. Hı hı. Evet.
Diğer bacak ise yön, kapsayıcı lider olma yolunda biz yöneticilere yönetici koçluğu yapabilmeleri konusunda koçluk hizmeti veriyorum.
Hı. Hı hı.
Bu program en az bir sene sürüyor Arzu. İlk başta ayda iki kez, en ideali birebir online platformda da elbette ki yapabiliyoruz bu görüşmeleri.
İlk üç ay, beş ay, belki altı ay, ayda iki kez, on beş günde bir kez birebir geliyoruz.
Hı hı.
Bir, bir buçuk saat arası. Sonraki dönemde ayda bir. Neden bir sene en az?
Hı
Çünkü kapsayıcı liderlik dediğimiz vakit sadece yöneticilerin çalışanlarına yönetici koçluğu yapmaları konusunda değil, tüm yönetsel yetkinlik, tüm kapsayıcı liderlik becerilerini aslında birebir koçluk ile hem eğitim formatında hem koçluk şapkası formatında veriyoruz ve her ay en az bir kere buluşmak suretiyle yöneticilerin çalışanları ile yaptıkları koçluk görüşmelerini biz kendisiyle birlikte değerlendiriyoruz.
hı.
Gerçekten muazzam bir süreç oluyor ve tüm yöneticiler, tüm kapsayıcı liderlik yetkinliklerine sahip olarak çalışanlarına etkin bir kapsayıcı lider, etkin bir yönetici koçu oluyorlar.
Hı. Evet, Ee, harika, evet gerçekten Ee, ve <clears throat> umarım e, tüm yöneticilere ve yönetici adaylarına bu mesaj gider. Ee, gerçekten e, çok faydalı, çok e, gerçekten değerli bilgiler paylaştın bizle ee, Serapcığım, harikaydı. Ee, çok çok teşekkür etmek istiyorum. Ee, o kadar böyle detaylı, e, açıklayıcı bir şekilde anlattın ki böyle aralarda müdahale edip de ekstra sormam gereken soru kalmadı, bırakmadın bana. Ee, Çok çok teşekkür.
Evet.
Sen eklemek istediğin bir şey var mı?
Evet. Tüm tüm kurumların, tüm kurumlardaki yöneticilerimizi inşallah bir ışık tutmuş olalım ve e, tüm kurumlar, herkes e, yeni bir seneye de girmek üzereyiz.
<laughs> Aynen öyle.
İnşallah sağlıklı, başarılı, yüksek performanslı, hepimizin amaçlarına su gibi akarak ulaşacağı e, zamanlarımız olsun.
Çok çok güzel bir dilek. Çok güzel. <laughs> Çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Görüşmek üzere Arzu.
Tekrar görüşmek üzere.
Tabii ki, tabii ki.